1977'de yaşanan ve bugün bile izlerini gördüğümüz bir yumruk birçok spor müsabakasında kural değişikliklerine sebep olmuş ve sporcuların birbirine şiddet uygulamasının önüne geçilmiştir. 1977 yılında Houston Rockets forması giyen John Lucas'ın şu sözleri ''Bazen hayatta özrü olmayan veya açıklanamayan hatalar yaparsanız ve sadece özür dilerim diyerek iç huzurunuza kavuşamazsınız. Uzun bir pişmanlık periyodu yaşamanız ve onu gerçek anlamda hissetmeniz gerekir. Kermit Washington için The Punch yani Yumruk isimli kitapta geçmektedir. 2002 yılında basılan ve John Feinstein tarafından yazılmış eser, 9 Aralık 1977'de Los Angeles Lakers la Houston Rockets arasında oynanan maçta atılan bir yumruğun iki hayatı ve tüm profesyonellikleri nasıl değiştirdiğini anlatır. 9 Aralık günü takımlar sahaya çıktığında yaşanacakların öngörülmesi imkansızdı. Isınma esnasında Rockets oyuncusu Tomjanovic her zaman yaptığı gibi Los Angeles forumunun skor botlarına bakmaya başladı ve içinden umarım bu akşam sağlam kalır da kafamıza inmez diye geçirdi. İlk yarısı şahane bir çekişmeye sahne olan maçta özellikle Tomjanovic'in isabetli şutlarıyla takımlar soyunma odasına 55-55 beraberlikle girdiler. Devrenin ilk basketi Houston temsilcisinden geldi. Hemen arkasından Lakers hücumunda kaçan şutun reboundunu Rockets'ın uzunu Kevin Connert aldı ve takımın gardı John Lucas'a pası verdi. Bu esnada Rudy Tomjanovic sahanın sağ tarafına doğru koşmuş ve asisti beklemeye başlamıştı. Rockets hızlı hücumunda Lucas topu sürmeye devam etti ve içeri doğru süzülürken aniden gözler ortalığını çevirdi. Genellikle pot altı mücadelelerinde sık sık olan dirsek temasları yarı sahaya taşımış ve Karim Abdulcappar'ın dirseği Kanırt'ı hedef almıştı. Uzun oyuncu yediği dirseğin etkisiyle karnını tutarak çöktü. Bu esnada sağ dipte pozisyonu izleyen ve takımın kaptanı olan Tomjanovic takım arkadaşını koruma içgüdüsüyle koşmaya başladı. Sakinliğiyle tanınan oyuncunun aklından tek bir şey geçiyordu. O da arkadaşı olan Calvin Murphy'den önce olay yerine varmak. Eğer kavgacılığıyla bilinen Murphy'den önce varamazsa şiddetin alevlenmesi kaçınılmaz olacaktı. Kaptan bu düşüncelerle ortalama doğru tüm hızıyla savunmasız bir şekilde koşmaya başladı ve BAM! 2.03 boyundaki aynı vurduğu oyuncu gibi hassaslığıyla tanınan Lakers oyuncusu Kermit Washington benzer içgüdüyle yumruğunu Rockets'lı oyuncunun suratına çakmıştı. Yere serilen Rudy'nin ilk gördüğü kişi dönemin ünlü aktörlerinden Walter Matthau'du tam olarak kendisinde olmayan oyuncu hafifçe doğruldu ve ağzından şu sözler çıktı. Walter, skor tabelası mı üzerime düştü? Bu yumruktan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Kermit Washington 26 maçlık bir ceza aldı ki bu ceza sezonu kapatan Tomjanovic'e göre en azından sene sonuna kadar sürmeliydi. Lakers yönetimi Kermit'i yalnız bıraktı ve olaylardan 2 hafta sonra Boston Celtics'e takas etti oyuncu hayatını aldığı tehdit mektupları ve zehirlenme korkusuyla geçirdi. Hatta maç esnasında 8 aylık hamile olan eşi birçok hastane tarafından reddedildi. Efsanevi Boston genel menajeri Red Auerbach'ın Kermit asla kazanamayacağı bir kavganın içinde o anı insanların zihninde değiştirebilmek için yapabileceği hiçbir şey yok. Ben onu evinde gibi hissetmesini ve sevildiğini bilmesini istiyorum diyerek kamuoyu önünde oyuncuyu bir nebze rahatlattı. Rudy Tomjanovic ise yumruğun ardından kafatası çatla, omurilik sıvısında sızıntı, çene ve burnunda kırıkla sayısız ameliyat geçirdi. 5 ay sonra sahalara dönmüş gibi gözükse de 1 yılda ancak toparlanabildi ve 30'lu yaşlarında aktif oyunculuktan emekli oldu. Yumruğun ardından onca yıl geçmesine rağmen halen sinüslerinde yoğun bir ağrı hissettiği biliniyor. 1977 yılında görevine NBA genel müsteşarı olan David Stern'ün bu kadar kuvvetli ve büyük adamların sahada dolaşıp birbirlerine yumruk atmalarına izin veremeyiz demesiyle NBA yönetimi saha içi şiddet olaylarına sıfır toleransı benimsemeye başladı. Sahada olan yumruk olayı hem iki oyuncunun kariyerini hem de tüm profesyonel sporlarda da ceza yönetmeliklerinde değişikliklere neden oldu.